Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Connected 2'de iPhone'da anlık fotoğraf atma hilesini göstereceğim. Sanırım bu hileyi iPhone yani iOS cihazlarda tek yapabilen benim. Daha önce iOS cihazlarda bu hileyi yapabilene rastlamadım. Sizleri sıkmadan yavaştan başlayalım. Öncelikle buraya dikkat edin arkadaşlar. Cihazınızın jailbreak'li olması lazım. Cihazınızı jailbreak'li olarak varsayıyorum ve ilk önce Cydia'ya giriyoruz. Ve arama kısmına Filza yazıyoruz. Filza File Manager dosyasını cihazımıza kuruyoruz. Sonra Connected'a giriyoruz ve mesaj atacağımız birini seçiyoruz. Buradan galeriye giriyoruz. Herhangi bir fotoğraf seçiyoruz. Gönder işaretine bastığımız an dikkat edelim, burada hızlı olmamız lazım. Parmağımızı aşağıdan yukarı kaldırıp Wi-Fi'mizi kapatıyoruz. Hücresel verinizin de açık olmamasına dikkat edin. Gördüğünüz gibi fotoğraf iletilmedi. Sonra Wi-Fi'mizi tekrar açıyoruz. Wi-Fi'miz geldiği zaman mesaja girip fotoğraf simgesine tıklıyoruz. Buradan fotoğraf çeke tıklıyoruz. Şimdi herhangi bir şeyi çekebilirsiniz. Hiç önemli değil. Çektikten sonra tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Yani gönderme butonuna basıyoruz. Ve hızlı bir şekilde Wi-Fi'mizi kapatıyoruz. Şimdi arkadaşlar burası önemli. Filza'ya giriyoruz. En alt soldaki A yazan klasöre tıklıyoruz. Buradan Connected 2'yi buluyoruz. Buradan da Document yani doküman kısmına tıklıyoruz. Burada sizin kullanıcı adınız yazan klasör çıkacak. Ona tıklıyoruz. Yukarıdan tarih olarak filtrelerseniz en son konuştuğunuz kişiyi kolayca bulabilirsiniz. Atacağınız kişinin klasörüne giriyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi iki adet fotoğraf var. Burası önemli. Çok dikkat edin. Anlık olarak attığınız fotoğrafın üstüne uzun süreli basıyoruz. Sonra yeniden adlandıra tıklıyoruz. Ve çıkan koda bir kere tıklıyoruz. Ardından kopyalıyoruz. Daha sonra galeri olarak attığımız fotoğrafın üstüne uzun süreli basıp yeniden adlandır diyoruz. Ve oradaki kodu silip kopyaladığımız kodu buraya yapıştırıyoruz. Ve bittiye basıyoruz. Şimdi anlık olarak attığımız fotoğrafa tekrar gelip yeniden adlandır diyoruz. Ve buraya sallayarak bir şeyler yazıyoruz.
Bitti diyoruz. Şimdi galeri fotoğrafına basıp yeniden adlandır diyerek gördüğünüz gibi kodun sonuna .jpg yazıp bitti diyoruz. Şimdi Wi-Fi'mizi açalım ve Connected'a giriyoruz. Alttaki resimdeki oka basıyoruz. Gördüğünüz gibi kamera olarak attı. Yani anlık attı. İşte bu kadar kolay arkadaşlar. Başta zor gelse de 1-2 tekrardan sonra gayet kolay olduğunu anlayacaksınız. Anlamadığınız yer olursa yorumlarda yardımcı olabilirim. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videolarımı beğenerek siz de bana destek olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.